Peki İzmir programı çok yoğun. Bu kadar enerjiyi nereden topluyorsunuz? Oradan başlayalım isterseniz.
Evet, nereden topluyorum? Yaptığım şeyin doğru olduğu ve Türk milletinin geleceği için çok önemli olduğu inancı beni motive ediyor her şeyden önce.
Evet, evet.
Çünkü ülkemiz bir iç çatışmaya sürüklenmek isteniyor. 13 milyon sığınmacı ve kaçak bu ülkeye sokuldu. Türk milletinin kaynakları çalınıyor. Türkiye siyanürle kendi ülkelerinde maden altın çıkartamayan yabancı şirketler tarafından toprakları ve suları zehirlenerek soyuluyor. Türk ordusu, Türk bürokrasisi, cemaatler ve tarikatlar arasında paylaştırılıyor. Bütün bunlar olurken her geçen gün daha da artan bir baskı rejimi Türk milletinin omuzlarına biniyor ve adeta kirli referandumdan sonra şimdi kirli bir seçimle seçmen ithal edilerek yurt dışından, Suriye'den, Irak'tan, İran'dan, Libya'dan, Mısır'dan seçimler Türk halkının elinden alınmak isteniyor. Bütün bunlar olurken çakma muhalefet dediğim muhalefet de bunları seyrediyor ve biz de Zafer Partisi olarak Sakarya kıyısında çarpışan Türk ordusu gibi arkamızda vatan olduğunun bilinciyle sert bir mücadele veriyoruz.
Evet, evet, evet. Gerisi teferruat diyorsunuz.
Bazen de diyorlar ki ya siz çok sert konuşmuyorsunuz.
Mücadele, evet.
Evet, çünkü biz bir tek parti rejimiyle mücadele ediyoruz. Biz antidemokratik bir yapıyla mücadele ediyoruz. Biz bir sultanizmle mücadele ediyoruz. Sultanizm diye bir rejim vardır biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Evet. Ve burada da mücadele ederken İsviçre'de siyaset yapıyor gibi davranamayız. Ben Hatay'a girmek istiyorum. Hatay'a sokmuyorlar beni. Polis ve asker barikatı kuruyorlar. Bu Cumhuriyet tarihinde iki defa oldu. Bir rahmetli İnönü'yü sokmadılar Kayseri'ye, şimdi beni, bir de beni.
Bir de sizi. Evet.
Arkasından Kilis'te sınır kapısına gitmek istiyorum. Orada polis barikatları kuruyor, gidemezsin deniyor. Ha bunları vura vura aşıyor muyuz? Aşıyoruz tabii. Ama yine de bu rezilliği yapıyorlar.
Evet.
Ha. Ve mesela Escobar, yerli ve milli Escobar diye afiş asıyoruz. Parti teşkilat başkanlarımızı, il başkanlarımızı yargılıyorlar. Neymiş? Bir görevliye hakaret etmişiz, kamu görevlisine. Kimmiş o kamu görevlisi? Süleyman Soylu'ymuş. Ya siz her keli Süleyman Soylu mu zannediyorsunuz? Biz kastetmedik ama demek savcılar onu anlıyorlar ki öyle dava açıyorlar. Aslında o savcılara sormadı. Nereden anladınız diye. Biz bir şey söylemedik.
Evet, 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 evet.
Evet.
Biz bir şey söylemedik.
Özetle böyle bir ortamda Biz de Türk milletinin hukukunu savunurken tabii zaman zaman sert ifadeler kullanıyoruz.
Evet.
Bunu yapmazsak eğer zannedecekler ki bizi caydırdılar. Halbuki biz hiçbir şeyden caymıyoruz. Hiçbir şeyden de korkmuyoruz.
Evet.
Millet için mücadele ediyoruz.
Sorumun cevabı bu enerjiyi de oradan alıyorsunuz.
Evet, oradan alıyoruz.
Millet için, vatan için bitmeyen bir enerjiye sahibiz diyorsunuz.
Evet.
Dedim ya, bu enerjiyi nerede topluyorsunuz diye.